Ha?
Ha, şimdi çekmeye başladı ya. Siz ne diyorsunuz ya?
Ha?
La abi başladık sudan bir gitme.
Şey, suda adam bir oldu.
Hey Adanalı Celal mısın be? Beni atın kıyıya, bir 100 kilo da 100 kilodur.
Güzel.
<laughs>
Atacağım seni.
Böyle bir şey var mı ya arkadaş ya?
Hey mübarek.
İnat etti bir de suya düşmüyor.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbine şükürler olsun.
Ha. Ulusoy 2018'de
Evet.
2023 yılına giriş.
Sayın Reisim, Hakan Reisim.
He.